Var mı? Bakıyorlar bakıyorlar. Aa yok. Esnaf T V'ye üç gün bana atsana. Bakıyorlar altmış beş bin oy alan var mı? Bakıyorlar bakıyorlar yok. İkinci milletvekilliği de AK Parti'ye gidiyor. Sonra yüz otuz bin üçe bölünüyor. kırk üç bin oy çıkıyor. Bakıyorlar bu kadar oy alan bir parti var mı? Var. kırk yedi binde kim var? M H P. Bir sonraki vekillikte M H P'ye gidiyor. Bir de dörde bölünmüş hali var yüz otuz binin. Orada otuz iki bin oy alan bakıyorlar var mı? Yok. E diğeri de o zaman şeye gitti. Oraya gidiyor. Yani otuz iki bin oy alana gidiyor. Bu şekilde oluyor. Anlamadım diyor hala.
Ve kimse ortak liste yapmazsa eğer e, gördü, gördüğünüz gibi işte yüz otuz bin, e, altmış beş bin, kırk üç bin.
Atsana şunu bir daha. Atsana bir daha.
En büyük üç, dört e, sonuçtan üçü AK Parti'ye gidiyor. Bir tanesi M H P, üçe bir. Fakat burada AK Parti ve M H P eğer ortak liste yapmazsa e, aslında İYİ Parti ve C H P'ye gollük bir pas atıyor.
Abi ben anlamadım.
Onu bir sonraki
Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz.
Bana bu lazım. <laughs>